Bir dönem İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile çok yakın olan İnternethaber'in sahibi Hadi Özışık dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Sedat Peker'in ifşa ettiği Özışık, Soylu'nun 2023 seçimleri sonunda siyaseti bırakacağını iddia etti. Hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in kendisiyle yaptığı görüntülü görüşmeyi yayınlamasından sonra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile arası açılan İnternethaber'in sahibi Hadi Özışık dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Şahsi YouTube kanalından yayın yapan Hadi Özışık, bir dönem yakın olduğu Soylu ile ilgili siyaseti bırakacağına yönelik duyumlar aldığını anlattı. Özışık, 2023 yılında Süleyman Soylu siyaseti bırakma kararı almış. 2023 yılında AK Parti kazanırsa, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olursa Süleyman Soylu siyaseti bırakacak. Bu bir duyum değil, bu çok sağlam bir bilgi, dedi. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine doğru giderken muhalefetin adayının kim olacağı tartışmaları Ankara kulislerini meşgul ederken, ortaya atılan yeni bir iddia kulislerde gözleri başka bir yöne çevirdi. Son günlerde genel af çıkacağı iddiaları iyiden iyiye konuşulmaya başlanmışken, MHP'nin talebi doğrultusunda bugün yapılacak görüşme dikkat çekti. Gelen son bilgilere göre Milliyetçi Hareket Partisi Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız bugün, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile görüşecek.